1 Temmuz 1926 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti'nde çok önemli olan Kabotaj Kanunu yürürlüğe girdi. Bu kanuna göre Türkiye limanları ve sahilleri arasında yük ve yolcu taşıması ile kılavuzluk ve römorkaj hizmetlerinin bundan böyle Türk vatandaşları ile Türk bayrağı taşıyan gemilerle yapılacağı belirtilmiş ve yaklaşık 350 yıldır süregelen yabancılara verilen imtiyazlar sona ermiştir. Bu kanun ile sadece bağımsızlığımız ve denizdeki hükümranlık haklarımız perçinleşmemiş, aynı zamanda denizciliğimizin de gelişiminde büyük bir dönüm noktası olmuştur. Sayın Belediye Başkanım, Sayın Protokol üyeleri, saygıdeğer misafirler, Pazar Liman Başkanlığı'nca düzenlenen Kabotaj Bayramı'nın 97. yılının münasebetiyle hazırlanan çelenk sunma törenine hepiniz hoş geldiniz. Tören programını arz ederim. Anıta çelenk sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Değerli konuklar, şimdi sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Değerli konuklarımız, Kabotaj Bayramı çelenk sunma programı burada sona ermiştir. Kabotaj Bayramı kutlama programı saat 16.00'da çeşitli yarışmalar ve etkinliklerle Soğuk Su Balıkçılık Barınağı'nda devam edecektir. Tüm halkımız davetlidir. Arz ederim.